Çok konuşuluyor ya, deniyor ki işte padişah zaten Atatürk'ü milli mücadele başlatsın diye gönderdi falan.
Evet, onu hemen çok sakin bir şekilde açıklayayım. Şimdi oradaki hikaye şu. İki şey ayıralım. Bu biraz bu bir devlet operasyonu diye bir şey var. Evet, devlet operasyonudur.
Murat abinin yazdığı.
Evet, doğru. O da öyle diyor. Onun sosyal medyada yanlış yansıdı o. Onun sosyal medyada cevap da veremedi. Kitabında falan da bakabilirler. Orada da benim ondan anladığım şu. Şimdi devlet operasyonudur. Tabii çünkü Mustafa Kemal Harbiye Nezareti tarafından büyük yetkilerle ordu müfettişi ne demek? O bölgedeki bütün valilerin, komutanların üstü.
Üstü. Denetlemeye gidiyor.
Sultan gibi gidiyor. Evet, yani müfettiş derken böyle hani okula gelen müfettiş, yani gerçi ordunun müfettişi yani çok üst seviyede. Bunu Harbiye Nezaretinde Harbiye Nazırı imzalamıyor ya. Mührünü vuruyor. Diyor siz ne yaptınız? Oradaki işte Cevat Çoban sanırım. Onlar öyle bir şey yazıyorlar. Devletin içindeki ihtiyaçların böyle bir şey var ama Vahdettin buna karşı. Vahdettin bu memleketi sen kurtaracaksın, kurtarırsan sen derken yani orada git Samsun'daki olayları falan bastır ki İngilizlerin suyuna gidelim diyor. Yani çünkü zaten sonra yaptıkları hilafet ordusu, idam fermanı çıkarma falan bunlar ona yardım edecek birinin, yardım etmeyi düşünen, gizlice ona destek çıkan birinin hareketleri değil. Bu çok açık bir şey.